Ebu Musa radıyallahu anh şöyle dedi. Medine'de bir ev geceleyin ev halkıyla birlikte yanmıştı. Durum Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e haber verilince ateş size düşmandır, uyuyacağınız zaman onu söndürünüz buyurdu. Evet, işte zahiri tedbiri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istedi. Güneş batıp gece karanlığı başladığı veyahut akşama girdiğiniz zaman çocukları dışarı çıkmaktan men ediniz. Çocuklarınızı dışarı çıkmayın geceleyin. Tehlikeler var. Zahiri tehlikeler var. Köpekler var. Bugün hele ipsizler, sapsızlar, eroinciler, esrarcılar, uyuşturucu bağımlıları, hırsızlar, mafyalar. İnsanın gözünü çalıyorlar, böbreğini çalıyorlar. Yani vücut mafyaları var. Çocukları kaçırıyor istedikleri şekilde Allah muhafaza satıyorlar. Çocuklara dikkat etmek lazım, korumak lazım. Efendimiz diyor geceleri çıkartmayın, gece sokağa bırakmayın. Çocuk 2 yaşında, 3 yaşında sokağa dikkat etmiyor annesi babası, ondan sonra geliyor. Hocam anons et, çocuğumuz kaybolmuş. Önce sahip çıkacaksın çocuğuna. Çünkü şeytanlar o sırada dağılırlar. Evet, cinler de. Belki şu an bu aralar görükmüyor. Her taraf aydınlık bu zamana göre belki insanlar çok olduğu için normalde cinler, şeytanlar da geceleyin dalırlar, sokaklara dağılırlar. Çocuklarınız bunları görse korkarlar, Allah muhafaza. Geceden bir saat geçince de dışarıdaki çocuklarınızı evlerinize koyunuz. O zaman Allah'ın ismini anarak kapıları kapatınız. Evet, kapılarınızı Allah'ın ismiyle kapatın. Hem zahiri tedbir hem besmele ile manevi tedbirinizi alınız. Çünkü şeytan kapatılmış kapıyı açamaz. Allah'ın adıyla kapatılmışsa bir kapı, şeytan onu açamaz ve evlerinize şeytanlar giremez. Hocam evde hanımım deli oldu. Hanımım korktu. Cinnet geçirdi. Çocuklar cinnet geçirdi. Niye? Allah'ın adıyla evlerimizi, kapılarımızı kapatmıyoruz. Dolayısıyla cinler, şeytanlar evimizde cirit atıyorlar. Yine Allah'ın ismini anarak su kırbalarınızın ağızlarını bağlayınız. Su kırbalarınızı açık bırakmayın, ağızlarını kapayın. Haşere girer, zararlı maddeler girer ve geceleyin gökten hastalık yağar. O hastalıklar o su kaplarınıza girer. Yine Allah'ın ismini anarak yiyecek kaplarının üzerlerini örtüp kapatınız. Velev üzerlerine enlemesine bir şey koymanız suretiyle olsun. Yani üzerine bir kapak bulamadınız, bir bez bulamadınız kapatmaya, böyle enlemesine bir çubuk da olsa kapatın. Yani sağı solu açık da kalsa, yani manevi olan zararlar en azından oraya girmesin diye Efendimiz bu şekilde talimat veriyor ümmetine. Her konuda ders veriyor. Yanan kandillerinizi de söndürünüz buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eğri bir duvarın böyle yatmış yıkılmak üzere olan bir duvarın altından geçerken adımlarını seri bir şekilde atarak oradan hızlıca geçip uzaklaşmıştır. Yani tedbirini almıştır. Önemli değil, yıkılırsa altında kalırsam Allah kaderimde varsa görürüm dememiştir. Tedbir almak, korunma çarelerine başvurmak elbette ki nebevi ahlaktır, sünnettir, müstehaptır.